Birinci sorudayız. AB yolunda A noktasının 1 kilometre ilerisine başlayıp B noktasının 2 kilometre gerisinde biten rampa şekilde gösterilmiştir. A ve B noktalarından aynı anda birbirine doğru hareket ederek sabit hızlarıyla yol alan birer araç AB yolunu tamamlayınca hiç durmadan geri dönüyor. Bu araçların ilk karşılaşması rampanın bittiği, ikinci karşılaşması ise rampanın başladığı noktada olmuştur. Buna göre rampanın uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi <clears throat> ilk karşılaşmada aynı sürede geldikleri için aldıkları yollar oranı hızlar oranı eşit olacak. İlk karşılaşmada V1 bölü V2 nedir? A'dan çıkan araç x artı 1 yol almış. B'den çıkan araç 2 kilometre yol almış. İkinci karşılaşmalar yine aynı sürede V1 bölü V2 aldıkları yolların oranına eşit. Mesela A'dan çıkan araç B'ye gidecek. Sonra yani x artı 3 yol gidecek. Sonra x artı 2 geri dönecek. 2x artı 5 kilometre yol alır. V2 A'ya varacak önce. V2 hızıyla çıkan x artı 3, sonra da 1 geri dönecek. X artı 4 olur. Bunları birbirine eşitleyip x'i bulacağız. İşte rampanın uzunluğu da zaten x'tir. İçler dışlar yapalım. X kare artı 5x artı 4 eşittir 4x artı 10. Buradan x kare artı x eksi 6 0 artı 3 eksi 2 çarpanlara ayırırsak x eksi 3 olmayacağı için x 2'dir. Rampanın uzunluğu 2 kilometredir deriz. Doğru seçenek C'dir.